Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni şeyler patlatacağız. Bugün elimde kız kaçıran var. Normal torpil var. Büyük torpiller yaptım. 4-5 tane torpili birleştirdim. Çakmak, bıçak, küçük boy füzeler ve büyük boy füzeler var. İlk olarak şöyle bir torpili patlatacağız. Çakmağı da alayım. Şurada patlatacağız. Nerede patlatalım? Şöyle bir koyalım. Şöyle koyduk. Şimdi yakacağız. Yanmıyor. Yeni diğer çakma alayım. Evet. Yeni bir tane daha alayım. Bir küçük fitil kalmış burada. Burada durmuyor. Şurada patlatalım. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle büyük bir tane patlatalım. Şu maviyi patlatalım. Sıkıca bantladım bunu. Bunu da şöyle araya koyalım. Kaçacağım böyle. Ortaya doğru. Ya da ne tarafa kaç? Şöyle kaçarım. Ya. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şimdi patlatıyorum. Bu da böyleydi. Bayağı büyük patladı. Arabalar korna çalıyor. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi bir füze atacağım. Onun için bir hazırlık yapayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, buraya bir füze yerleştirdim. Bu odunu yakar diye tahmin ediyorum. Şimdi ateşleyelim.
Evet. Aynen yaktı burayı. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane de havaya atalım küçük. Ben bunu da hazırlayıp geliyorum. Evet, şimdi yakacağız. Ne yanmıyor. Ağacın dalında kaldı. Ağacı hesaba katmadım. Şimdi kız kaçıran atalım. Kız kaçıran nerede atalım? Ben bunu da hazırlayıp geliyorum hemen. Evet. Buraya bir kız kaçıran yerleştirdik. Ama bu yanmayacak gibi. Buradan alalım en iyisi. Şöyle koyayım. Böyle de olmayacak. Ben bunu ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, buraya yerleştirdim kız kaçıranı. Yere saplandı. Evet. Şuraya saplandı. Her neyse. Şimdi bir tane de füze atalım havaya. Bu sefer ağaca değmesin diye şuraya koyacağım. Ben bunu ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yakıyoruz. Gene ağaca gitti ya. Olsun. Şimdi de ne yapsak? Bir tane daha şu büyük torpili de atalım. Ona da ben bir yer bulup geliyorum.